Üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala bir Kemal Sunal filmine denk geldiğimizde içimiz ısınmıyor mu? Ekranlardan bize gülümseyen o yüz, zorluklarla dolu hayatlarımızda bir nebze olsun neşe kaynağı olmuyor mu? Kemal Sunal'ın hikayesi İstanbul'un mütevazı bir mahallesinde başlayıp milyonların sevgilisi haline gelen ve hala bizleri güldürmeyi başaran bir efsanenin hikayesidir. on bir Kasım bin dokuz yüz kırk dört tarihinde İstanbul'un Fatih ilçesindeki Küçük Pazar semtinde dünyaya gelen Ali Kemal Sunal, işçi bir babanın ve ev hanımı bir annenin oğluydu. Babası Mustafa Sunal, Migros'tan emekli bir işçiydi. Annesi Sayıma Sunal ise ev hanımıydı. Ailenin en büyük çocuğu olan Kemal Sunal'ın Cemil ve Cengiz isminde iki kardeş daha vardı. Çocukluğu İstanbul'un dar sokaklarında geçti. İlkokulu Mimar Sinan İlkokulu'nda okudu. Ardından Vefa Lisesi'ne devam etti. Liseyi on bir yılda tamamlayan Kemal Sunal bu süreci bu benim tembelliğimden, salaklığımdan ileri gelen bir şey değildi. on beş yirmi kişilik bir grubumuz vardı. Beraber geçiyorduk, beraber kalıyorduk. Anlaşmış bir gruptu. Bir nevi haylazlıktı tabii sözleriyle anlatırdı. Vefa Lisesi'nde okurken edebiyat öğretmeni Belkıs Balkır'ın teşvikiyle okul tiyatrosuna katıldı ve Zoraki Tabip adlı oyunda sahneye adım attı. Bu onun sanat hayatının başlangıcı oldu. Belkıs Balkır, Kemal Sunal'ın yeteneğini fark etti ve onu Müşfik Kenter ile tanıştırdı. Bu tanışma Kemal Sunal'ın profesyonel tiyatro hayatına adım atmasını sağladı. bin dokuz yüz altmış altı yılında Kenterler Tiyatrosu'nda çalışmaya başladı ve burada Fadik Kız oyununda rol aldı. Ardından Ulvi Aras Tiyatrosu'na geçti ve burada Orhan Kemal'in İspinozlar eserindeki Taş Kasaplı karakterini canlandırdı. Bir yıl Ayfer Feray Tiyatrosu'nda çalıştıktan sonra Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'na katıldı ve burada daha büyük rollerde oynamaya başladı. Dün Bugün isimli bir oyunu oynadıkları sırada kendisinden önce sinemaya geçmiş olan oyuncu Zeki Alasya, ünlü yönetmen Ertem Eğilmez'i yeni bir film için aradığı oyuncuları seçmesi için bu tiyatroya davet etti. Tiyatrodaki oyunu izleyen Münir Özkul, Ertem Eğilmez'e "Bak Ertem, bu çocuğa dikkat et, bunda iş var" diyerek Eğilmez ile Kemal Sunal'ın tanışmasını sağladı. Yönetmen Ertem Eğilmez kendisini keşfedip bin dokuz yüz yetmiş iki yapımı Tatlı Dilim filminde Tarık Akan'ın basketbolcu arkadaşı rolünü vermesiyle birlikte Kemal Sunal'ın kariyerinde bir dönüm noktası yaşanmıştır. Kemal Sunal ilk filmiyle ilgili şu yorumu yapmıştır. Filiz Akın gibi ünlü bir oyuncu ve Ertem Eğilmez gibi usta bir yönetmenle beraber çalışmak beni hem onurlandırdı hem de gurur duydum. Biz tiyatro ile Ankara turnesindeyken bazı arkadaşlar filmi izlediklerini, seyircilerin beni gördüklerinde güldüğünü söylediler. İstanbul'a döndükten sonra ilk gün filmi Saray Sineması'nda en arkada izledim. Perdede birkaç sahne görünmeme rağmen her sahnede seyirci kıyameti koparıyordu.
Daha ben görünür görünmez alkışlıyor ve kahkahalarla gülüyorlardı. Suratım enteresan geldi herhalde seyirciye. Sıcak ve kendinden biri buldu sanıyorum. O zaman şöyle arkama yaslanıp bu iş tamam, tuttun Kemal dedim. Tahta Dilim filminin ardından bir süre daha Ertem Eğilmez filmlerinde yan roller oynayan Kemal Sunal, yine aynı yılda Ertem Eğilmez tarafından çekilen Salak Milyoner filminde Saffet rolünü canlandırdı. Kemal Sunal bu filmde dört ana karakterden biriydi. Salak Milyoner filmi Kemal Sunal'ın büyük bir rolde oynadığı ilk filmdir. Bu filmin ardından Kemal Sunal'ın oynadığı rollerin süreleri artmaya başlamıştı. Salak Milyoner filmi ile aynı yıl çekilen Hababam Sınıfı filminde canlandırdığı İnek Şaban karakteri ile Türk sinemasında bir Kemal Sunal efsanesi başlamıştı. Zeki Alasya ise bu durumu şöyle anlatıyordu. Kemal sinemada bizim çok önümüzdeydi. Hiç kimse inkar edemezdi bunu. Biz hep beraberdik. Tabii beraberdik. Bütün başarılara beraber imza attık elbette. Ama Kemal farklı bir yerdeydi. Kemal artık sinemanın büyük starıydı. Bizler iyi oyunculardık belki. Stardık da belki kendi çapımızda. Ama o ulusal star, sinemanın bir numaralı starı konumunda olmadık hiçbirimiz. Sadece Kemal oldu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılı Kemal Sunal için bir dönüm noktasıydı. Çünkü Hababam Sınıfı filminin hemen ardından Kemal Sunal'a Saluko filmi için ilk başrol teklifi gelmişti. Hikayenin bu kısmına kadar baktığımızda her şey bir yıl içinde bir anda şak diye olmuştu. Kemal Sunal'a başroller gelmeye başlamış ve o bir anda gerçek bir yıldız olmuştu, değil mi? Çoğu insana durum böyle gelebilir. Ama Kemal Sunal, Ertem Eğilmez onu keşfedene kadar altı yıl boyunca çok ucuz yevmiyeler karşılığında farklı tiyatro topluluklarında birçok rolü canlandırdı. Bir yandan Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde o zamanki adıyla İstanbul Gazetecilik Yüksekokulu'na başlasa da eğitimini tamamlayamadı. Eğitim hayatı boyunca tiyatronun yanı sıra çeşitli işlerde çalıştı Kemal Sunal. Emeğe Taş Fabrikası'nda çalıştı, hatta bir elektrikçinin yanında çıraklık yaptı ve daha birçok işte çalıştı. Ertem Eğilmez'in onu keşfetmesinin ardından oynadığı yan rollerin çok ilgi görmesine rağmen iki yıl boyunca yan rollerde oynamaya devam etti. Kemal Sunal'ın filmlerine baktığımızda çoğu filmde toplumsal yaralarımız tabiri caizse şekerle kaplanıyordu. Bu filmlerin komik olmasının dışında bir kavgaları vardı. Kemal Sunal'ın Feyzo karakterini canlandırdığı Kibar Feyzo filminde çok geniş bir sistem eleştirisi vardır. Köyün ağası herkese illallah ettirmiş, insanları yüz kırk iki, yüz kırk üç bassınız diyerek köleleştirmiştir. Ağalık sistemine gönderme dışında sevdiği kadın için şehre gidip sendika diye bir şeyin olduğunu da görmüştür. Öyle ki kendisinden daha fazla para alan insanların sendikalı olduğunu duyunca ben de Harranlıyım demiş. Daha sonra köyüne dönüp eleştirdiği ve şehre gitmesine sebep olan başlık parası belasının şehirde olmadığını söylemiş ve kadınları örgütlemiştir. Sonuç olarak işçi haklarından, sendikalardan, ağalık düzeninden, İnsanların köle olarak görülmesinden, başlık parasından ve dolaylı yoldan kadın haklarından bahseden bu film bir süre yasaklanmıştır hatta. yüz numaralı Adam filminde ise ekonomik çıkarlar uğruna halka nasıl kapitalizme yem olarak sunulduğunu gördük. Ve tabi şu an yasaklı olan Zübük filmi var. O dönemin politikacılarının başından aşağıya kaynar sular dökülmesine sebep olan o meşhur film. Sanırsam o su hala soğumamış. Ama biz soğuk olan bir yer biliyoruz. O yüzden biraz da Kemal Sunal'ın kişisel yaşamında nasıl biri olduğundan bahsedelim. Kemal Sunal, tiyatro turnesi sırasında tanıştığı Gül Sunal ile bin dokuz yüz yetmiş beş yılının Nisan ayında Beyoğlu Evlendirme Dairesi'nde evlendi. Bu evlilikten Ali ve Ezo isimlerini verdikleri iki çocukları oldu. Sanatçı, kendi kişisel profilinin oynadığı karakterlere göre farklı olduğunu şu sözlerle belirtmektedir. Ben özel hayatımda çok az konuşan, çok soğuk bir adamım. Aynı zamanda iş ve ev yaşamında da titizim sözleriyle dile getirmiştir. Eşi tarafından yazılan anı kitabında ev halkına sanatçı olduğunun ağırlığını hiçbir zaman hissettirmemiş, eşinin tanımına göre aile babası profilini hiçbir zaman bozmamıştır. Akşam yemeklerinde daima vaktinde yetişen, aile ilişkilerine önem veren ve bu düsturda çocukları ile çok iyi arkadaş olan, iş, aile ve komşuluk ilişkilerinde daima sohbeti aranan, herkes tarafından sevilen birisidir. Kemal Sunal'ın filmlerin aksine çok fazla gülmeyen ve sululuktan hoşlanmayan bir yapıya sahip olduğuna dair birçok söylenti mevcuttur. Bu söylentinin doğruluğu Gül Sunal'a sorulduğunda Gül Sunal bu soruya şöyle cevap veriyor. Kemal utangaç biriydi. Çok mütevaziydi. Böyle Kemal Sunal falan dedikleri zaman ne yapacağını şaşırır, kabuğuna çekilirdi. Mesela siz buraya gelseniz yine yadırgar ama sonra güvenirse çok keyifli olurdu. Birçok arkadaşımız var. Kendileri söyleyip gülüyorlar, söyleyip gülüyorlar. Ama Kemal öyle değil. Ağzının içinden mırmır bir şey söyler, onu yakalarsanız günlerce gülersiniz. Çok güzel gözlem yapardı. Sabahları uyanır, ben bir şeyle salonda uğraşıyor olurdum. O, cügül taklidi yapardı. Başka bir gün başka biri gibi girerdi. Dinlemeyi anlatmayı tercih eden Kemal Sunal, kendi iç dünyasında da duygusal bir yapıya sahiptir. Aynı zamanda çok da iyi bir arşivci olan Kemal Sunal, kendisi ve ailesiyle ilgili belge, fotoğraf, anı yazısı, kendine gelen mektuplar gibi manevi değeri olan eşyaları büyük bir titizlikle ve düzenle saklarmış. Kendisine gelen hayran mektuplarının hepsini okuyan Kemal Sunal yine aynı özenle bu mektuplara cevap verirmiş ve bizzat postaneye götürüp gönderimlerini kendisi yaparmış. bin dokuz yüz doksan bir yılında Varyemiz isimli tek bir filmde rol aldı ve bu tarihten itibaren Kemal Sunal tam sekiz yıl boyunca sinemadan uzak kaldı ve bu sırada televizyon dizilerine yöneldi. bin dokuz yüz doksan iki doksan yedi yılları arasında bazı dizilerde rol aldı. Bu diziler düşük bütçeli olup dönemin çeşitli kanallarında gösterildi. bin dokuz yüz doksan ikide Saygılar Bizden, bin dokuz yüz doksan üçte Şaban Askerde, bin dokuz yüz doksan dörtte Bay Kamber ve son olarak bin dokuz yüz doksan yedide Şaban ile Şirin dizilerinde rol aldı. Ancak filmlerde yakaladığı başarıyı dizilerinde devam ettiremedi. Oynadığı dört dizide uzun soluklu olmadı. Çünkü dizilerin yayınlandığı gün beş kanal birden Kemal Sunal filmleri yayınlıyordu. Ayrıca Kemal Sunal sık sık Dizilerin çok çabuk çekildiğinden ve senaryoların çabucak oluşturulduğundan dolayı dizilerin sanatçıların yeteneklerini körelttiğini söylemiştir. Takvimler doksan dokuz senesini gösterdiğinde Kemal Sunal artık elli beş yaşına girmiş, saçları ve sakalları iyice ağarmıştı. Bu yıl Propaganda isimli tek bir filmde oynadı. Bu film aynı zamanda sanatçının sinema hayatında rol aldığı son filmdi. Bu filmde Metin Akpınar'ın yanında Meltem Cumbul, Rafet El Roman, Meral Orhansoy ve oğlu Ali Sunal ile birlikte oynadı. Aynı zamanda bu film Kemal Sunal'ın sinema kariyerinde yeri bambaşka olan bir yapımdır. Zira Kemal Sunal, gümrük memuru Mehdi rolünü tıpkı diğer tüm mesleki rollerinde olduğu gibi benimsemiş ve izleyici karşısında dram yönü ağır basan bir Kemal Sunal ortaya koymuştur. Kemal Sunal, kişisel yaşamı ve kariyeri boyunca yaptığı yolculuklarda daima kara taşıtlarını tercih etmiş, uçak ve deniz taşıtlarından korktuğunu dile getirmiştir. Çeşitli festivallere ve ödül törenlerine kara taşıtlarıyla yolculuk yaptığı için birçok kez yetişememiştir.
Yolculuk yapmayı severim de bildiğim taşıtlarla, yani <laughs> otobüs gibi, ondan sonra özel araba gibi, minibüs gibi olabilir bunlar ama uçak ve deniz taşıtları tercihim değildir <laughs> yani.
Uçak dahil değil galiba bunlara.
Korkum var, ikisinden de korkum var.
Kemal Sunal'ın uçak fobisi yaşamı boyunca yenemediği bir korkusu olarak kalmıştır. üç Temmuz iki bin tarihinde Balalayka filminin çekimleri için bindiği Trabzon uçağında kalp krizi geçirdi. Milliyet ve Hürriyet gazetelerinin haberlerine göre uçaktaki personel ilk yardım konusunda bilgisizdi ve çağrılan ambulansta doktor yoktu. Bu durumun üzerine uçağın kabin ekibi sanatçıya tıbbi müdahalede bulunamadıklarını belirterek bunun için eğitimimiz yok, yalnızca rahatlatmaya çalıştık açıklamasını yapmıştır. International Hospital Hastanesi'ne kaldırılan Kemal Sunal kurtarılamayarak hayata gözlerini yummuştur. Zeki Alasya, Kemal Sunal'ın ölümüyle ilgili görüşünü şöyle dile getirmiştir. Kimseleri filmin çekileceği yere otobüste gitmek sıkıntısına bırakmamak için kendini zorlayarak bindi uçağa. Normalde imkanı yok, binmez. Kemal Sunal için ilk tören Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenmiştir. Salonda büyük ekranlarda sanatçının filmlerinden bölümler gösterilmiş, sanatçının dostları ve sevenleri naaşının başında saygı duruşunda bulunmuştur. Atatürk Kültür Merkezi'nden polis bandosuyla Teşvikiye Camii'ne götürülmek için çıkartılmıştır. Taksim'den Teşvikiye Camii'ne kadar kortej oluşturan sevenleri yoğun ilgi sebebiyle camiye ulaşmakta zorlanmışlardır. Öğle namazının akabinde kılınan cenaze namazında yoğun ilgi sebebiyle polis güvenlik önlemi almış, cenaze namazının ardından eller üzerinde Rumeli Caddesi'ne kadar taşınan sanatçının naaşı buradan sonra araca konulmuş ve Zincirlikuyu Mezarlığı'na doğru yola çıkmıştır. Bu dünyadan bir Kemal Sunal geçti. Videomuz için en iyi kapanış, Kemal Sunal'ın eşi Gülsün Sunal'ın kitabından alıntıladığımız şu bölüm. Gitmeseydin saklambaç oynardık yine evin içinde. Saklandığın yerden dakikalarca çıkmaz. Çocuklar seni bulduğunda en çok sen bağırırdın heyecandan. Sabırla beklerdin nefes almadan seni bulmalarını. Kim bilir hangi kapının arkasında, küvetin içinde, yatağın altında. Gitmeseydin futbol oynardık salonun ortasında. Topu vermemek için ayağıma vurmana günlerce topallamaya razıyım. Gitmeseydim vallahi az konuşurdun. Sen gazete kitap okurken yanında sessiz durmaya çalışırdım.
Gitmeseydin çiğ köfte yapardık. Olmuş mu, olmamış mı diye tavana, duvarlara atmanıza, beni çıldırtmanıza ses çıkarmazdım. Olana razı olup isyan etmeden beklemek en iyisi. Tamam, böyle devam edeceğim. O varmış gibi. Dolapları onun düzenlediği gibi. Eşyalarına dokunmadan. Yaşadığı sürece büyük bir özenle koruduğu kostümlerini, aksesuarlarını, belgelerini aynı özenle saklayarak yatağın sol tarafına asla geçmeden yaşıyorum. O varmış gibi. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Sanatçının Öyküsü serisinin bir diğer bölümünde hangi sanatçıyı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Esen kalın.